Yeni bir günden herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an saat 8.30 arkadaşlar. <laughs> Ben Netto'ya gidiyorum. Ya oturdum, az önce uyandım. İki yudum kahve içtim. Mehmet tabii önceden uyanmış. Zeynep ben gidiyorum dedi bahçeye. Şimdi aküler şarj olduysa hem sabahtan bir biçeyim hem de akşama iki güne bırakmayalım işi, bugün bitsin dedi. İyi dedim. O bir çıktı, bir canım sıkıldı. Dedim benim işlerim var, sabahtan halledeyim. Hemen <laughs> hemen halledeyim. Oturamadım yani, onun arkasından oturamadım. Ay bir cam bavuluyor burada. May may. Ha. Annem buradaysa anneme de bir merhaba diyelim değil mi? İnşallah annemi de görürüz. Erkenden işlerimizi halletmek güzel bir şey. Günaydın Mayko.
Günaydın.
<laughs> Günaydın. Annemi yakaladım. Kahve içiyor kahve.
Yakaladım diye.
Yakala. <laughs> Ben dedeyim. Mayko dedim, acaba Mayko burada mı? Günaydın değilim Mayko'ya. Yani eve gitmeden yakaladım Mayko. Gözlükleri de takmışsın. Havamızda mis.
İstemiyorum.
Bakar mısın?
Gözlerim şey diye.
Güneşten. Güneşten değil mi? <laughs> Kadın telefonla konuşuyor Mayko.
Allah, kulaklık takmış, telefonla konuşuyor.
Etti kulaklıktan duyuyor. Kablolu kulaklık.
Ne yapalım, geliyor mu benimle alışverişe?
Hadi.
Hadi ne alacağımızı bilmiyoruz ama çıktık sabah sabah.
İçtik mi kahve?
Hadi gidelim. İçtik. İki yudum yeter o kadar.
Benim canım kike isterdi.
Kike mi? Gidelim be canım.
Var mı vaktin?
Var.
Bu yele çıkar koy rensaya.
Bu hallederim ben be canım. Hadi bakalım. Ne var Kik'te?
Güzel şeyler varmış bilmiyorum.
Hadi. Uzun uzak biraz ama yürüyüş lazım bize.
Yürüyüş lazım, azıcık yürüyelim bakalım.
Hadi bakalım. Sabahın köründe çıkalım. Yürüyelim. Ay, kitle kapıları. Kike gidiyoruz arkada.
Gel canım.
<laughs> Bak bak bak, bayağı da uzak. Ha dur. Ver. Anahtarlar sende.
Alacağım şimdi.
Bak ne yapacağız? <laughs> Neyse. Mehmet gitti ya bahçeye. İşim de yok. Ay gidelim bakalım. Para harcayacağız şimdi Kik'te. Bir şey görürsem alırım ben. Biçmişler, taze biçmişler.
Hı-hı.
Ben geçen gün bankaya gelirken geçtim burada. Çok güzel. Çok güzel yapmışlar çiçekler. Şu çiçeğin adı neydi Mayko?
Banyo çiçeği.
<laughs> Değil.
Öyle.
Adı var onun.
Ha.
Şu.
Diyelim biz öyle biliyoruz onu. Banyo çiçeği.
Japonya'da gördüm. Japonya'da bir vlog izlerken. Ha, neydi o? Ortanca, ortanca. Aklıma gel.
Ortanca.
Bence öyle.
Banyo çiçeği o.
Mavi, pembe oluyor böyle değişik renklerde.
Ya.
Saat kaç oldu? 9 mu şu an?
Saat 9:30 olsun lazım.
Kilise? Ha yok.
Ha 9 herhalde.
2 kere çaldı. 2 kere çaldı. 9 kere çalması lazım. Başka bir şey için.
İyi. Ha.
Ha, ay çok yelek falan attım arkadaşlar sırtım.
Buradan mı gideceğiz? Sıcak.
Şuradan. Devam, sonra kütüphanenin yanından Marco. Öyle kestirme kestirme parklardan gidiyorsun.
Ben şeyden giderdim hep.
Nereden?
Oradan.
Oradan daha uzak. Daha kıvranıyorsun.
Tam yol oraya çıkıyor. Net şeye.
Oraya çıkıyor da şimdi buradan daha kolay gibi geldi bana.
Kike. O programda dinleyelim.
Ha, sağlıklı yaşam mı?
Sağlıklı yani. Sağlıklı yaşam değil.
10.000 adımı atmak için neler yapasın? Tüm gün hareket edeceksin Mayko.
Yürüyüş. Ya normal.
Normal hareket etmen lazım. Hep hareketli olman lazım.
Beyaz, üç beyazdan uzak. <laughs> Ya öyle derler.
<laughs> Onu biliyiz. Yıllardır hep onu değil.
Demeseler onu.
Demesen, ne yapsınlar?
Ay, hayır, şimdiye kadar yoktu böyle şey.
Demesinler onu arkadaşlar.
Nereden çıktı bu? Üç beyaz yasak.
Ah, yasak. Hep her zaman söylerler Mayko.
Ha, yoktu bizim zamanımızda öyle şey.
Sizin zamanınızda o üç beyaz buğdaydı. Şimdi buğday buğday değil.
Ha, karışık.
Ne yediğini bilmiyorsun, o yüzden hibrit her şey.
Şeker o da aynısı.
Şekeri de eskiden şey yapar.
Annem pancardan yapardı.
Aynen pancardan yapardık.
Şimdi neden yapılır acaba?
Şimdi neden? <laughs> Hiç bilmiyorsun. Hepsi Hepsi kimya.
Burayı temizlemeye geliydim ben.
Evet. Burasıydı öyle.
Çatının alt tarafı.
Kaç sene önce Mayko?
Kaç sene bakarlar.
Unutmamışım da.
Nasıl unutacağım canım?
Ay. Buradaki evler de güzel böyle şey. Ne denir kız bunlara? Şey gibi.
Bak banyo Ya ya ya.
Aman konak gibi.
Zaman.
Böyle eski eski tarz.
Zaman bunlar Zeynep.
Zamak da değil Mayko. Böyle daha şey. Şu karşıdaki de öyle.
Burada hep zenginler yaşamış ya.
Hey, hala öyle. Şu klinik.
Hangisi?
Şu klinik değil mi bu? Klinik klinik. Taunus klinik işte. Bence. Şimdi buradan dümdüz gittik mi bak kestirme geldik şöyle gideceğiz. Ay. Baksana yaz değil de sonbaharda gibiyiz.
Öyle.
Kuru kuru yapraklar her yerde.
Bitmedi.
Sabah sabah.
Çöpler.
Çıktık biz. <laughs> Üşenmeyiz de şimdi gidiyiz bak.
Şimdi burası bana bayağı iyi geliyor.
Bayır zaten.
Göbek.
Ben de öyle eridelim yağları.
Ha, öyle bir günle olmuyor ki.
Böyle. Yavaş yavaş yürü. Yorutma kendini.
Bak bunları nasıl kartopu.
Her gün yürüyeceğim. Evet.
Kartopu.
Kartopu gibi. Her gün yürüyeceksin Mayko.
Kartopu o zaten.
Her gün kike gidip geliysin.
Vallahi.
Hadi bakalım. Öyle.
Dükkandan sonra.
Elbet yürüyeceksin tekrar. Bahçeye gidelim mi Mayko dediğimde tamam kızım af beni hiç oraya götürme demeyeceğim.
Ha, bahçeye gidersiniz ama oturuyorsunuz.
<laughs> Yürüyeceksin. Aa, çok çalıştık dün.
Öyle gezmeyesiniz.
Ama yürüyerek gideyiz. Tur atıyız önce.
Ha.
Hani maksat yürümek. Yürüme istiyorsun. Of.
Ben sana magnezyum soracaktım dün. Dün sabah.
Magnezyum alalım. Ya, şey Amazon'dan söyleyeyim mi? To bizim aldığımız magnezyumdan.
Nasıl o?
Normal normal hap Mayko.
Bir şey Ülviye alıyormuş Rossmann'dan. Hem unutulmuş hem ağrıları yani kasları iyi geliyormuş.
Rossmann'da da vardır belki de. Bizim kaslar için zaten o da. Şey Rossmann'dakisini boş ver şimdi ben bulacağım sana. Ben alacağım sana magnezyum alma tamam mı?
Ama şu bacaklar yola giysin lazım.
<laughs> Anneme bakar mısın? Sportif.
Ne sporcusu ya?
Sportif annem. Sportif.
Ha, spor.
<laughs> Şöyle. Dur kız biraz çekeyim seni. Spor ayakkabılarını girmiş, spor yapacak artık. Evet. Sana bir de o sopalardan alacağız Mayko. Yürüyüş sopaları.
Oo.
Hızlanıverirsin. Kasabayı turlayacaksın.
Oh, nereye geldik biz şimdi?
Buraya kadar.
Ha, Netto, büyük Netto'da. Şurada değil mi büyük Netto Mayko karşıda?
Ya. Ne yapacaksın orada?
Tamam. İki altında ya.
Anladım da bir şey mi alacaksın orada?
Ha. Yok yok.
Taşıyacaksın.
Yok, buradan taşımam bizim orada varken.
Ya.
Önce bir Kik'e bakalım bakalım sen. Bak, bir yürüyüş, maksat yürüyüş.
Bakalım bakalım neler var. Orada tertemiz bir şey yok ama.
<laughs> Tertemiz. İşte ben de onu diyorum ama gelmek istedim.
Ama belki de vardır.
Belki. Belki vardır.
Hem ucuz isteyiz hem kaliteli isteyiz. Olur mu?
Değil mi? Olmaz.
Olmaz.
Ve Kik'e geldik. Dış kısma bakıyorum şimdi. Böyle bahçe şeyleri dış kısımda olur normalde. Şunlar güzel oluyor biliyor musunuz? Bahçe için porselen olmayan. Şımbıl şımbıl bir şeyler. Annem dalmış hemen. <laughs> Mayko ne buldu?
Baksana palto.
Bana mı?
Ya evde giyme.
Ben o kadar kısa giymem ki. Giyemem.
Niye? Ne giymeyeceksin?
Bacaklar kalın.
Oğlum evde canım, evde gir. Ne varmış? Ha?
Büyük o Mayko 46 beden.
Vardır onun küçüğü de.
Parası kaç bunun?
Parasını boş ver.
Önce yok hani bilgi amaçlı kaç para yazayım.
Ben ödeyeceğim onu. Hani, bakacağız bakalım kaç para. 44.
44 de büyük, ben zayıfladım, 38 bana.
Allah Allah.
Evet. O 36'dan da vazgeçtim, 38.
Bol bol olsun.
Bak de böyle alacaksın Mayko evde giyme.
38.
38 mi?
Gel. Derya girir sen giymişsin.
Tamam. Hadi bakalım, güzelmiş.
Ha?
Dur bakalım. Nerede onun fiyatları, ne yok?
Bilmiyorum fiyatı ne kadar.
7 euro.
Ha, Derya'ya da alalım mı bir tane?
Yok yok.
De, onu alalım Derya'ya.
O 42.
Evde, evde gir canım.
42.
42 o hançlı.
Hayır. 38 giridir ya da.
Allah Allah.
Evet.
Hadi bakalım sen onu ona vereceğim belli.
İri olduğunu. Ben ona vermeye de bilirim, bakarız.
Dur şimdi Blakefistan bana da lazım Leyla.
Bak burada da var bir sürü annem.
Zeynep.
Hangisinden?
Blakefistan lazım bana.
Ama sen çok çiçekli sevmiyorsun ama gir yazın ne olacak?
Alem giri yeri de el.
Ya gir yapacağım, ne var?
Ama bu yaraşmaz bana ama.
Evde. Ama bana nasıl değilsin evde de ya? Sen de evde gir.
Bana yaraşmaz diyeyim.
Evde gireceksin.
Alem dışarıda <laughs> giriyor bize evde.
<laughs> Hala evde.
Ama bu ne oldu?
Yaraşır. Dur bakalım başka renklerde var mı?
Ama güzel ha. Ha?
Güzel. Ne olacak?
Ha sonra alırız söyle ya.
Tiril tiril. Bakalım renklere komple.
Bak burada böyle de var.
Buraya bak.
Ama bunlar aba.
Ay şunlara bak. Ben böyle hiç giymedim. Ama hevesleneyim arada.
Sen
Böyle askılı hiç giymedim. Yakıştıramayayım kendime.
salaksın da onun için.
<laughs> Ay anne.
Öyle ama öyle. Ne girirsen o yakışır.
Yok, biz yakıştıramıyoruz.
Şunlara baktın mı bunlara?
Ne bakayım, güzel tişörtler var aslında da. Yine benim şeyinden, yine böyle uzun uzun, bol bol şeyler gibi, ormancılar gibi, oduncular gibi öyle gezmeyi severim. Bak şu güzel duruyor ama es. Kumaşı da fena değil.
O ne ya? O ne öyle?
Ay beğenmedi annem. Annemden fırçaları yiye yiye.
Sen şöyle genç genç şeyleri gireceksin.
Sen şöyle. Genç mi? Mayko kırmızı genç işte. Bak mavi. Mesela.
Bunlar sport için.
Bak 4. Sen bana abiye almamı istiyorsun. Spor için ben tişört bakıyorum. Bak burada bir şey var Mayko.
O ne ya?
<laughs>
Love.
Şey o şey gecelik gibi. Bak burada var.
Hayır hayır. Bunları ne arayacağım?
Beğenmedi. 10 çıkışta bakarız biz onlara bir daha. Bak bak böyle de var. Aa, bu çok ince ama. Bunu sen giymezsin.
Neymiş onlar?
Askılı şu siyahlar. Amanın. Ay şundan alan mı küçük kızlar gibi?
Ha?
Mavi yok.
Siz seviyesiniz öyle. Ha, bunu da bir gün tabla giyindiydiniz ya.
Ha, şu şöyle bir şey giymişti.
Hani
Yok yok almam, giymem. Hiç para vermem. Hemen denemeye çalışıyor anne. Hemen üzerimde deneyecek.
ille bunların bellendi ille şey oluyor.
Lastik oluyor.
Ya hepsi serbestti.
Hı. Ama güzel, lastikle de güzel olur. Ne olacak?
Ama o lastiği nereye koyacaksın? Böyle kaldırasın lazım yukarı.
Hı.
Onun bizim bel mi var bizde?
Gel şuralara bakalım hadi. Pembe pembe, hepsi pembe burada. Siyah da var da. Bak bu güzel bir gömlekmiş. Hem tişört tarzı gömlek.
Güzel. Hı, 42 numara.
40 numara. 40. Euro 40 yazıyor.
Hı.
Fransızcası.
Beğendin mi?
Ne bileyim, girer miyim acaba?
Ne zaman gireceksin acaba asker gibi yakası?
Hiç. Asker gibi. <laughs>
Öyle ama.
Ben sadece bakıyorum biliyorsun. Hiçbir şey almam. Bunlar da mı şey?
Bak, bakmaya geldik ya.
Bunlar da lastikli. Ha.
Ya. Bunlar gençi hamilelere.
Acaba.
Öyle.
Hamile gibiyiz zaten. Giyebiliriz bence. Başka nereye gidelim?
O lastiği niye koyarlar beller?
Bak şunlar çok güzel.
Hangileri?
Yumuşacık.
Yumuşacık da ne yapacaksın onu? Kışın girsin o.
Kışın değil, kısa bu, kısa Michael.
Kısa olsun canım.
Ama şu kumaşı evde böyle rahat rahat eve sıcaklarda çok güzel oluyor. Hadi biz biraz bakınalım da videoyu bitirmeyeyim burada. <laughs> Ay
Ha bu kere gelmiyor öyle ya.
gelmez. O buralara gelmez.
Geldim dekorasyon kısmına. Ama burada da varmış böyle plastik çiçekler. Şu iki taytı gördüm arkadaşlar. Kısa tayt. Evde giymek için onu aldım bir tek. Ha, buradan ayrı ayrı yeşillikler satılıyor. Efendim. Ben girdim dekorasyon kısmına Mayko. Annem hala bakıyor orada fistanlara. Makromeler. Burada erkek. Erkekler için de bakayım. Belki oğluma, eşime. Böyle yaz geliyor kısa bir şeyler. Bakalım bakalım. Bedenleri varsa.
Das Internet ist für uns alle Neuland.
Benimkiler zayıf zayıf.
Nicht für Kik.
Aman.
Kik findest du jetzt auch auf TikTok.
Müzik de var. Telif yerim.
Und als Willkommensgeschenk verlosen wir 10 Shopping-Gutscheine.
Döndük geldik yine ayakkabıların yanına. Elbiselerin. Valla bunlar pek şey değildir Mayko. Rahat değildir bu ayakkabılar. Çantalara takıldı gözüm. Böyle bahçeye bir çanta mı alsam kendime bahçe için? Ay buna baksana kumaş. Yağmur yağarsa olmaz.
Bez mi?
Ama güzel. Severim böyle şeyler. Kaç para bu? 8. 8.
Dokuma gibi duruyor ama. Ne bileyim ben bunlardan alayım mı?
Baksana. Bilmiyorum Mayko. Sence rahat eder misin onlarla? Olur bana. Al canım, ne olacak? Yedek bulunsun. Önümüz yaz. İnşallah.
Alayım.
Şu anda yaz da. <laughs> İnşallah yazda göreceğiz. Çantalar güzel değil.
Töblü aldım ben de. Töblü ayakkabı.
Nasıl?
10 euroya. Ama burası çok fena acıdı.
Ha. Sıktı mı? Bizim ayaklarımız geniş Mayko. Senin de geniş, benim de.
O tamam geliyor ayağım da orası sıkıyor. Alayım mı?
Al al. Alışveriş tamamdır. Aldık. Ne aldık Mayko? Birkaç tişört.
Biraz paçavra.
Yenisiz.
<laughs>
<laughs> Ama ucuz oluyorlar. Seneye onları giremezsin biliyorsun değil mi?
Paçavra olun ya dedik ya.
Böyle sezonluk. Ama bazen çok binde bir böyle güzel bir şey çıkabilir arasından. Göreceğiz, kullanacağız, göreceğiz.
Para harcamayacağımızı istedi, para harcadık.
Aynen. Adım atmak bahane.
Ya.
Gittik, harcandık, geldik. Gelmedik daha, gidiyoruz. Ama bak nasıl serin gölgede. Bugün havamız çok güzel olacak arkadaşlar.
Birer pasta yiyoruz.
Aa, sabah sabah.
Evet, evet. Benim var bir şey, Bekerayım.
Diyet.
Bırak şimdi diyeti.
Sağlığında her şey iyi de.
Annemin pastanesine gidiyoruz. Bak kütüphaneye baksan ne güzel.
Saat 10'dur.
Yok bu 10 kere değil de başka bir müzikle.
Başka?
Şey.
Sen azıcık öte gitsene kız. Dibime dibime geliyorsun.
Adam geçecek. Yol yapıyor.
Öyle mi? Geçsin o zayıf.
<laughs> Anne kütüphaneye bakar mısınız? Gelirken çekemedim sizler için. Çünkü banklarda oturup kitap okuyan çok insan vardı.
Ay ne kadar geliydik girdik bağla.
Evet, ben de girdim. O kadar güzel ki. Keşke içinde Bulgarca kitaplar olsa annem.
Ya Almanca da oku.
Almanca yani okuyorsun da aynı zevki tadı alamıyorsun. Ay çok güzel kütüphanemiz. Bu ne Mayko?
Ayı ne olacak?
Ayı değil o, okuyan fare, bak kuyruğu var.
Ne faresi kız?
Ayı diyor. Şey Mişka.
Ayıya benziyor görmüyor musun?
Lam faresi ama kitap okuyor. Okumuş fare. Yani farenin bile eğitimlisi bir başka.
Bak ayı gibi duruyor ama
Maşallah çok kalabalık. Hadi gidiyoruz pastaneye.
neresi kalabalık?
İnsanlar var yani çekim yapamıyorum rahat rahat.
Ha.
İnsanları çekmeyeyim diye. Kütüphaneyi de şöyle ön taraftan.
Benim gözlükler nereye gitti?
Senin gözlükler nerede? Tak gözlüğünü çabuk. Çabuk, gözlüksüz olmaz.
İnşallah bunun birini alır. Alacağım dedi.
İnşallah.
Bakalım.
Sen hangisinden istiyorsun?
Ben de ondan isteyeyim.
Bundan. Bilmeyeyim, ben bakacağım bakalım. Düşüneyim biraz.
Düşün bakalım.
Bu neli? Bu da onun gibi. Bu da aynı.
Ona benzer. Bak burada var.
Aman Allah'ım.
Burada var. O da güzeldir.
Yok ben çikolatalı yersem çikolatalı.
Ya da bundan alalım bize.
Bilmiyorum. Sen bir değişik al, ben bir değişik.
Zahir Tort.
Nasıl, güzel mi? Çok. <laughs> Hadi bakalım yiyelim. Bir pastadan aldık.
Zahir Tort. Öyle mi?
Sacher. Sacher Torte.
Nasıl?
Benimkisi düşmüş yanına ama seninkisi dümdüz. İçindeki ne?
Bir marmelat o.
Reçel gibi bir şey.
Reçel gibi bir şey. Ama anlayamadım ne olduğunu. Kayısıya benziyor.
Annem dedi biraz yürüdük ya dedi. Kalori harcamışızdır dedi, yiyelim. <laughs>
Facebook'ta bakayım da bütün bizim nabır hepsi tonton.
Yaşlar gittikçe kiloyu korumak zor oluyor ama zayıfları da var.
Onun için de
Burada gördüysen Almanları her gün yürüyüşte.
onlar spor yapıyor. Bir kızcağız var her sabah saat 6.30'da köpeğinle koşuyla. Her sabah.
Würden Sie sich bitte woanders hinsetzen? Würden Sie sich bitte woanders hinsetzen?
Kaçta kalkar bilmem. Bak 6.30'da geçiyor dükkanın önünde. Morgen değil.
Yiyelim gidelim.
Ha bunu da alaydık.
Leyluş bekliyor bizi. Şimdi dönerde tutar o da bizi ama direkt eve gidelim. Mayko ben markete diye çıktım, 2 saattir yokum. <laughs>
Sanki hesap yapacağım birisine.
Hesap vermeyeceğim de. Ne bileyim işim gücüm vardır belki. Daha bilmeyeyim ama. <laughs> Akşam şey yaptım. Pile solis.
Bugün iş yok.
Çorba yaptım. Bugün iş bahçede. Çamaşırları yıkadım.
Pide sorusu tutturdun mu bari?
Bir güzel de pasta götüreyim. Oh, çok güzel olmuş. Mehmet öyle dedi. Akşam saat 12'de yedi.
12'de.
Ha. Ben de baktım ölüm ölüm. <laughs> Ama bugün götüreyim pastayı.
Can boğazdan gelir, boş ver.
Evimden, güzel evimden herkese merhaba. Gelir gelmez saat 11'di. Böyle annemle birazcık bizde de oturduk, bir dinlendi. Ayakları bir dinlensin anneciğimin. <laughs> Bugün söz verdi, bahçeye gelecek. Dedim bak 6 gibi falan gel. Nevresim takımları burada. Şöyle yine beni takip ediyor bu kamera. Nevresim takımlarını yıkadığım dünden size ne göstereceğim. Hemen çeviriyoruz. Bir domatesimizi kaybetmiş olabiliriz. Ama evde bir tanecik var. Bakar mısınız? Minicik. Ay çok mutlu oldum. Mehmet görmüş. Ben diyorum ya bazen böyle yeşil yeşil. Şunlar da kendi kendine çıkmış arkadaşlar. Geçen yıldan büyük ihtimal. Şunlar koymuştum ya. Onlardan 2 tane kuru vardı. Annem aldı. Bunların içinde tohum var kızım dedi. Yapalım dedi. Dedim yapalım annem. Sabah da çıkmam. Öyle ansızın, gerçekten hiç hazırlıksız. İnanın <laughs> ne telefon almışım yanıma ne bir şey. Ben ne bileyim kasabanın diğer ucuna gideceğimi. Şuradan Netto'dan döner gelirim diye düşünmüştüm.
Ama olmadı. Ve bugünkü vlog böyle annemli bir vlog oldu <laughs> arkadaşlar. Havamız çok güzel, sıcak ve 6'yı bekleyeceğiz büyük ihtimal. 6 olmasını bir bekleyelim diyorum. Pufim de güneşte. Durun şimdi, pufisiz vlog olur mu? Şöyle göstereyim kuzumu. Kuzumu şöyle bir göstereyim. Suları hazırladım. Bahçeye gideceğiz diye. Ama dediğim gibi uzandım, dinlendik. Zaten akşamdan işleri halletmiştim. Yani komple. Yemeğim, çorbam, tavuk çorbası yaptım yine. Bizim usul, Bulgaristan usulü. Oğlumun sevdiği gibi. Her şeyimiz var. Çamaşırlar da kuruyacak. Çünkü çok sıcak. Ben de girdim bu tişörtü evde. Üf, uzun bir tişört bu. Diz kapaklarına kadar. Böyle dolanıyorum. Uykum da yok. Ya da var gibi yatsam uyurum ama şu an saat 2.30. Uyumayayım dedim. Akşama uyarız. Yarın da iş bizi bekler değil mi? Bugün de böyle olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.